Herkese merhaba. Ee, biliyorum elma suyu için çok erken. Sağlığınıza bu arada. Ee, fakat Bitcoin ilk meyvelerini verişine şöyle bir e, ilk kutlama başlangıcı diyelim elma suyuyla. Daha sonrası uzun vadede gelecektir diye düşünmekteyim. Şimdi Bitcoin'de neler oluyor? Dostlarım aslında yarın e, pazartesi ve Çin piyasaları açılıyor arkadaşlar. Çin piyasaları açılıyor. Hem de e, bir olay da var. Şubat, bir Şubat'ta da dört gün falan kaldı. Bu yüzden volatil bir piyasa bekleyebiliriz dostlarım. Ama uzun vadede her şey çok güzel olacaktır illaki. Sabırla bekleyeceğiz. Peki neler oluyor? Ee, üç, iki gündür, iki gün önce bir video attım. Ondan beri neler oluyor şöyle değerlendirirsek. Piyasada arkadaşlar ciddiye alınacak çok büyük haberler yok. Floki'nin yükselişi var ve diğer coinlerle birlikte e, hafif hafif yükselişler var. Fakat bizim Shiba'da da büyük yükselişlere şu an e, tanık olmadık. Fakat bu yükselişlerin gelmeyeceği anlamına da gelmiyor. Beklemedeyiz, sabırla piyasayı bekliyoruz. Dediğim gibi bir short video bildirmesi, bil, e, bilgilendirmesi yapmıştım Floki ile ilgili de. Floki neden yükseliyor diyor soran arkadaşlar var. Ona da cevabım şu arkadaşlar. Binance'la ödeme e, anlaşması yapmıştı biliyorsunuz. Tekrar diyorum, Binance'da listelenmedi. Ödeme anlaşması yaptığı için bir yükseliş oldu arkadaşlar. Akabinde de dün e, yine Floki'nin kendi e, geliştiricileri bir anket yaptı arkadaşlar. Bu ankette de yakıl, yakım anketi yaptılar. Bunun onaylanmasının ardından da daha fazla artış oldu dostlarım. bir Şubat'ı bekliyoruz sabırla. Umarım yirmi beş baz puan gelir ve hayallerimiz iyice gerçekleşmeye başlar. Shiba'da da pür dikkat e, izliyorum. Geliştirici tarafını özellikle en son biliyorsunuz sürtüşme vardı. Bunlar artık geçmişte kaldı. Rayına oturmaya başladı dostlarım. Bekliyoruz sabırla. Yeni gelişmeler oldukça da sizleri bilgilendireceğim. Şu an için tek bilmeniz gereken bir Şubat'a gireceğiz. Fed'in yirmi beş baz puanı önümüze gelmesi ve de Çin piyasaları da pazartesi açılacak. Bir bakalım piyasaya göre de tekrar sizlerle olacağım. Sizleri bilgilendireceğim arkadaşlar. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşürüz.